Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hangi adaya oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyi düşünüyorum.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kendisinin ortak aday olarak toplanması bu konuda beni iten en büyük faktör olmuştu. Çünkü bence ne kadar ehliyet ve aklı başında insan varsa herkes Kemal Bey'i aday gösterdi. İlk başta düşüncem öyle o yönde değildi. Şahsen Muharrem İnce'ye vermeyi düşünüyordum. Kendisinin 2018'de Hoşdere'de seçim ofisinde çalışmıştım hatta. Farklı bir bağım vardır. Çok sevdiğim bir insan, Atatürkçü bir insan olduğunu düşünüyorum. Atatürk ilke ve inkılaplarına da daha uyumlu bir çizgisi olduğunu düşünüyorum. Fakat çok detaya girmeden şunu söyleyeyim. Kemal Bey'in Muharrem Bey karşısında daha üstün olmasının sebebinin CHP tabanının onu daha çok desteklediğini düşünüyorum. Farklı şartlar altında Muharrem Bey belki daha iyi bir performans sergileyebilirdi. Ama Sinan Bey takdir ettiğim bir insan.
Sinan Oğan peki mesela?
Sinan Bey şahsen bu ülkeyi yönetecek kapasiteye sahip olduğuna da inanıyorum. Fakat belli başlı tecrübelerin eksik olduğu için aynı görüşleri paylaşmıyorum da aynı zamanda. O yüzden Sinan Bey'e oy vermeyi düşünmüyorum.
Peki sen Kılıçdaroğlu'na vereceksin ama mesela şöyle diyor musun içinden ya gene Erdoğan kazanacak gibi falan gibi bir his var mı? Hani olasılık olarak hangisini daha kuvvetli buluyorsun?
Şahsen artık Erdoğan'ın şu Türkiye'de yeri olmadığını düşünüyorum. Kazanma ihtimalinin de kalmadığını düşünüyorum. Umarım bu kadar akılsız bir seçim ülkecek zaten yapmayız. Eğer kazanacak olsa dahi işin içinde çok farklı muammalar olduğunu görüyorum. Fakat bu konuda en büyük endişem seçim gecesi ülkedeki iç güvenlik oldu. Son zamanlarda bakanların ve hatta başka siyasetçilerin söylemleri beni bu konuda endişelendirdi.